Ya abi bu işin raconu nedir biliyor musunuz? Normalde
Amına ananı sikeyim. Ne oluyor amına kodum? O sikeyim. <laughs> Avradını sikeyim. Her yerimi tırmaladı piç. Ağzının suyu muyu aktı amına koyayım. Oğlum.
Kabriya dur bakayım, bekle beni, beraber kayalım da. La bekle beni. Vaa! Abi tabanca düşecek. Lan nereye gidiyor bu? Göndür beni. Göndür beni. Ulan! 20'a gidiyorum. Lan 20'a gidiyorum. Kaybol yemişi.
Çok iyi oldu. Lan. Dön. Eşşoğlu şey. <laughs> Melisa kapat kulağını. Yersin böyle dinozor yarrağını. Ha, amına.
Abi bir insene.
Dur. Ben izliyorum şu an. Siktir edin. Ben konuşmayayım lan. Dur bakalım. Oh siktir. Lan ne yapıyorsun? Arkadaşlar bağlanıyorum. Dur. Lan daha önce hiç dur yapamayacağım. Yapış. Lan dur dur. Şaka yapıyordum. Şaka yaptım oğlum, niye iptal ettin? <laughs> Ya abi çıldıracağım ya. Ya abi böyle saçma oyun olmaz ama ya. Kadın fake'i mi yedi? <laughs> Şu yarrak yazan amına kodumun yarrak meraklısı. Vallahi bulur sikerim seni ha. Lollipop gibi emersin sabaha kadar amına koyayım. Dilin uyuşur. Orospu çocuğu. Ne çok yarak meraklısı var ya. Allah Allah ya. Çete dönüyorum yarrak yarrak yazıyor. Amına kodumun bebesi ya. Oğlum bu kadar meraklıysan yollayayım ben sana her gün. Fotoğrafını çekeyim. Alt açı, üst açı, yan açı, çapraz. İnikken, kalkıkken, kıvrımken. Annene göster. Yorum yapın birlikte sabaha kadar üzerine konuşun. Sikik am bebesi ya. Oğlum ne salak salak çocuklar var abi bu Twitch'te ya.
Ya terbiyesizlik falan değil abi bu ya. Terbiyesizlik olduğu için söylemiyorum.
Tuğkan abi CS'de ben çok severdim kendisini. Ta ki benim validemi o lafı edene kadar. Bir akşam yine CS oynuyoruz. Ben de biraz ELRAEN Bey'in üzerine yüklendim. Onu vuramazsın, bunu vuramazsın diye. Sonra telefonuna bir mesaj geldi. Ben de dedim ki kimden geldi? Ardından şöyle bir şey geldi.
Anandan.
Fena yarrağı yiyeceğiz.
Üzerinde ok olan varsa bende ok da var ya.
Ya bakış çok iyi değil miydi lan?
Oy gel gel.
Siktir git. Ben gidiyorum amına koyayım. Savaşmayacağım.
Gitme lan gitme.
Oğlum oranın klibini hatıra saklayacağım ya. Amcık bir saat
Öyle
Lan.
taktik. Korkmayın oğlum.
Bebek geldi, bebek geldi, bebek geldi.
Lan. Orayı full can keseriz orayı bak madara ederiz orayı.
Lan bana ne oldu?
Abi çok garip yaratıklar var burada.
Regl oluyor musun?
Ben genelde regl demeyi sevmiyorum <laughs> bir erkek olarak. Adet demeyi seviyorum. Adet oluyorum. Hatta pet de kullanıyorum. Ama hiç kanatlandırıp uçurmuyor. Daha çok batıyor. Yani
Ey Allah'ım ya.
çok kötü bir şey. Gerçekten.
Of ya espri de yaptı ya.
Hani ben ilk pet kullandığımda ya bunu mu takıyorsunuz siz demiştim. Çok rahatsız edici. Sanki böyle yürürken birisi elliyor gibi. Çok gerçekten çok rahatsız edici. Şöyle adet kanım
Abi sende parça var. Onlar da yok. O direkt kaporta sarma yani.
penisim.
İyi ki varsın. Seni seviyorum.
<laughs> Oğlum sana çok iyi yapmışlar ya. Oğlum çok iyi, bunun yazarı falan kim, bu senaryoyu yapan kim ya? Ha, iyi ki varsın diyor ya. Tokatlıyor onu.
Olarak kullanabileceğim bir şeyler bulabilirim. Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Bak. Tatlı su amcı.
Ama önemli olan içinde bolca et olması. Bu eti
Ya abi.
Ulan aklımdan geçti söylemeyeyim dedim amına koyayım. <laughs> Ya.
Dur dur dur. Surata bak herifin. Arkadaşlar Singapur'da tatlı amcayı buldum. <laughs> Oğlum ya.
Kancanın ucuna takacağım. İçindeki eti dışarı çıkarmak için kabuğunu kırmam gerekiyor.
Diyebilirim.
Daha sonra da onu kancaya geçirip bir yem olarak
Onu öyle tutma abi.
Oğlum.
kullanabilirim.
Ya ne pis herifsiniz herif.
Bu çok büyük.
Ne pis herifiz ya.
Abi bunun pislikle alakası yok ki oğlum.
Eminim köpek balığı bu yeme gelecektir.
Üç çeşit göz vardır.
There are live people eyes. We got those. Then there's monsters' eyes.
Eyşan'ın babasına döndüm.
Usually look like dirty water.
Evet lan. Niye onun sesi çıktı?
Eyşan. Gel kızım. Gelmeyeceğim babacığına.
Ben Ramiz dayımdan niye ona döndüm ama?
Ya abi ne oluyor? Ya çok iyi yap. Gereksiz ya.
Ya gereksiz oldu. Ben de onu mu oynasam?
Niye abi?
Gel kızım babacığına.
Ay amına koyayım ya.
Oğlum çok iyi değil mi amına koyayım?
Benim içimde Ramiz yok, o varmış demek.
Baba o varmış demek ki.
Hey Allah'ım ya.
Other times, monsters' eyes aren't even real.
Abi.
And then there are live people eyes right as you kill them. Like you did to Abel.
Ya Escape ne arkadaşlar? Güzel kardeşlerim. Escape'e basınca bir oyun nasıl düzelebilir? Escape'e basınca bir araba nasıl düzelebilir ya? Aa. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Ben bu göt oluşun üstüne daha da fazla yorum yapmam. Bu kadar ağır göt oluşun üzerine ben daha fazla yayın yapamam. Kendinize çok iyi bakın. O Escape'e bastığın arkadaşımdan kat ve kat özür diliyorum. Allah benim belamı versin. Gerçekten yayıncılığı bugünden itibaren bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Saygılar, saygılar, saygılar. Aranızda yayın açmak isteyen varsa host atayım. Tamamen devrediyorum kanalımı. Allah razı olsun. <laughs> Sinir oldum herifin ağzına.
Madison Page, 27, single. How long will you be staying with us, Ms. Page?
I don't know yet.
Room 201.
Ya, tam az değil mi ya?
Last floor, stairs on the right in the courtyard.
Thanks.
The pleasure was all mine.
That's for sure.
Şuradan
Ya orospu çocuğu 360'ta izliyorsan tabii ki de pikselleşir. Senin ben ananı sikeyim.
<laughs>
Abi kafayı yiyeceğim. Bir tane çocuk geziyor yarım saattir ya.
Küfür etme lan.
Aman oğlu 360p'de izliyorum pikselleşiyor diyor ya. Anasını siktiğim çocuğu ya.
<laughs>
Geldim abi.
Ananı sikeyim, yılan sokacak dur. Yakala lan şunu.
Nerede lan yılan?
Gel. Kaçıyor kaçıyor. Aa.
Ha? J gore gaze mare koçi kati tifiti. Mocha katafi koto shatata. Atiko marakara. Puh.
Hadi o zaman.
Oğlum aynı mantık. Vampir filmlerindeki aynı.
Abi tipimize bakar mısın? Çökmüşüz buraya.
Bir şey diyeceğim. Ev
Kazandık bu eli ya.
Oğlum bak sikerim, ses buradan geliyor, çıldıracağım ama.
Nerede abi? Nerede amına koyayım ya?
Klip burayı klipleyin burayı.
Çok gerildim. Evet.
Ah siktir! Ah baba! Ne olur öldürme beni! Ne olur vurma! Sırtımdayım! Sikeyim üstümden çık! Ya! Oh, oh. Açıl! Aç amına korum. Ya amına korum kapatmış kapıyı kapatmış ya.
Çok güzel.
Bu arada
Babamızı kesiyor.
Aha, kafası
Adam Cüneyt Arkın gibi ayakta öldü lan.
O ne lan yarrağım onun o?
Ay.
Bir dakika o ne o ne? Bak bir mor baksana yakında bir şey var mı?
Ne?
Adam
Bir şey fışkırdı.
Ya fışkırtmadı o. Oğlum adama baksana. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Oğlum o ne diyorsunuz ha?
Arkadaşlar adamın pipisi var mı?
Yarrak
Bana onu söyleyin. Ona göre yanlış yaklaşacağım.
Dur bakacağım.
Bende başka yerde gözüküyor bu arada.
Önündeki pipisi galiba.
<laughs> Abi öyle acabam denilecek boyutta değil o. Ne olur bir adam gibi bakın şuna.
Senin ananın avradı
Ya önüne bağlamış işte. Yerliler böyle yapıyor.
Bu bağlama değil oğlum. Lan nasıl yerli?
Bakayım.
Önüne bağlamış, hiç mi görmediniz yerli?
Burçay, sen bak, sen bak.
Afrika yerleri önüne bağlıyor.
Ya öyle bağlanmış falan değil. Adamın göğüs kafesine kadar uzanmış. Şuna bir bakın ne olur.
Hani bakayım.